Gölge Baba YouTube kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeyiz. Kıbrıs'a gelip de araç kiralamak isteyenler için bilgilendirici bir video çekmek istedim. Bildiğiniz gibi Kıbrıs'taki araçların direksiyonu sağ tarafta bulunuyor. Arabanın günlüğünü biz 1600 liraya kiraladık. Direksiyon sağda, vites sol tarafınızda kalıyor. Yani gaz, fren gene aynı şekilde. Sinyal kolu sadece Türkiye'de sol tarafta oluyor genelde. Ama burada sol tarafa cam sileceğini koymuşlar. Yani ben arabayı çalıştırdığım zaman sinyal verirken bazen şaşırıyorum. <laughs> Sola sinyal vereceğim mesela. Silecekleri çalıştırıyorum. Yanlışlık yapıyorum. Şimdi size akan trafik nasılmış onu göstereceğim. Gel hayatım. Arabaya bindik, arabamızı çalıştırdık. Yani geri vites taktık arabayı. Geri geri çıkıyoruz şimdi. Yani buradaki mantık aslında genel olarak yolun her zaman için sol tarafında kalın arkadaşlar. Sağ tarafına yanaşmayın mecbur kalmadığınız sürece. Şöyle sağ tarafa sinyal verdim. Araba geldi bir tane. Şöyle geniş bir şekilde sola doğru kayıyorum şimdi. Burası da Gazimağusa'nın ara sokakları arkadaşlar. Bakın böyle birdenbire çıkıp gelenler olabiliyor. Şimdi de biz çıkıyoruz. Şimdi yavaş yavaş trafiğe karışacağız arkadaşlar Kıbrıs caddelerinde. İlk başta aşırı zorlanmıştım. Böyle yani şaşırıyordum. Sinyal verirken mesela elim şu parmağım alışmış böyle mesela. Bu, hani Türkiye'de çünkü sinyal kolu bu tarafta. Mesela böyle sola döneceğim. <laughs> Sinyal veriyorum, silecekler çalışıyor. Yani insanı böyle bir telaşa sokuyor. Ama sakin kalıp böyle bir 5-10 dakika araba sürdükten sonra alışıyorsunuz. Şimdi ana caddeye doğru devam ediyorum. Biraz da ana caddede göstereceğim trafiği. Bu arada arkadaşlar akan trafikte telefonla yani oyna veya oynama bir şekilde saate bile baksan telefonu eline aldığın zaman polis gördüğünde 51.000 TL ceza yazıyor. Şimdi de yani Kıbrıs'ta bu şekilde trafikte araba kullanırsanız kesinlikle saate bakmak için bile telefonu elinize almayın. Şu anda biz böyle akan trafiğin olduğu bir ana caddeye geldik. Şu karşısı bu arada arkadaşlar alışveriş yapmak isteyenler için Gazimağusa'da Makro Market yazarsanız çıkacaktır. Şimdi sinyalimi verdim, yavaş yavaş trafiğe doğru karışıyorum. Şu anda sol şeritte devam ediyoruz. Burada arabaları sollarken arkadaşlar sağından geçeceksiniz. Birazdan yine bir arabayı sollarız. Gösteririm size de. Burada sollamak terimi yok daha doğrusu. Sağlamak terimi var yani. Bir arabayı sağlıyorsunuz, sollamıyorsunuz. Bu arada petrol fiyatları da karşıda gördüğünüz gibi yakınlaştır aşkım. Benzin ve motorin fiyatları da karşıda tabelada görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bu arada biz dün bir eğlence mekanına gittik. Ben biraz alkol almıştım. Ne olur ne olmaz diye eşime verdim arabayı. Eşim arabayı kullandı. Girne'den buyurun Gazimağusa'ya kadar eşim kullandı. Bu arada arkadaşlar kavşaklara geldiğiniz zaman eğer bir araba kavşak içinde dönüş yapıyorsa öncelik onun hakkı. Yani şöyle göstereyim. Mesela şu anda ben kavşaktayım. Şu araba beni bekleyecek. Bakın iyi seyredin arkadaşlar. Bekledi. Çünkü kavşaklarda öncelik Kavşağın içinde dönüş yapan arabanın. Hani bir tur atacağım şimdi şöyle. Bir daha denk gelirse bir daha göstereyim.
<laughs> Çok hoşumuza gitti.
Evet, çok hoşumuza gitti.
<laughs> Bekletmek.
Bakın şimdi. Mesela denk gelecek mi? Gelmedi arkadaşlar. Ama şöyle kavşaktan mesela şu araba şimdi bizi beklemedi.
Bak.
Bu normalde mesela şunu trafik polisi gördüğü zaman buna ceza yazıyor arkadaşlar.
Ama o
Bilginiz olsun. Kavşaktan bir araba dönüş yapıyorsa çıkış yapana kadar o arabaya yol vermeniz gerekiyor.
seni gidi.
Biraz sola dönüş yapacağım ben. Normalde Türkiye'de olsa mesela karşıya doğru dönüyorsunuz. Karşı şeride doğru. Burada sol şeride doğru dönüş yapıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, başka bir kavşağa geldik şimdi. Şu anda kavşak içinde bir araba yok. Mesela şu girdi. Ben buna yol vermek zorundayım arkadaşlar. Ben bu arabayı mesela bastım. Geçtim mesela, bu araba durmadı. Ben bu arabayla kafa kafaya çarpıştım. Suç bende oluyor o zaman. Bir tur da burada atalım. Bakın bu benden önce geçtiği için beklemek zorunda değil zaten. Kavşağı burnunu benden önce attı. Denk gelmedi. Bakın şu araba beni bekleyecek şimdi.
Bunlar da
Bekliyor. Bak ikisi de bekliyor.
bekleyin bakalım.
Evet. Şimdi mesela biz kavşağa döndük. Onlar geçiş yapacaklar. Biz de mesela şu anda Gazimağusa'da kale surlarının dış tarafındayız. Eşimle beraber birazdan işte burada bir yemekler yiyeceğiz, gezeceğiz falan. Sakin sakin seyrediyorsanız yolun sol tarafından devam edeceksiniz. Ama bir arabayı geçmek istiyorsanız sağından geçeceksiniz. Evet arkadaşlar, Kıbrıs'ta trafik bu şekilde ilerliyor. Elimden geldiği kadar Kıbrıs trafiğini sizlere gelmeden önce aktarmak istedim. Yani gelmeden önce bu videoyu izlerseniz biraz daha bilgi sahibi olursunuz diye düşündük. Eşime de teşekkür ederim. Adres konusunda ve şaşırdığım noktalarda bana yardımcı oluyor her zaman. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. <laughs> Hoşçakalın. <laughs> Çektim elimi. Görüşmek üzere.